Oryantasyon süreci bir okula uyum sürecidir. Dolayısıyla burada okul yönetimi ile tanışma, öğretmenlerle tanışma, sınıfları tanıma, laboratuvar ortamını görme ve okulun imkanları ile tanışma, öğrencilerle kaynaşma ve sosyalleşme açısından son derece önemlidir. Ve yine oryantasyon sürecinde okulun vizyonu ve misyonu hakkında öğrenciler hak, öğrencilere bilgiler verilir, velilere bilgiler verilir. Okulla genel olarak okul atmosferiyle kaynaşma sağlanır diyebiliriz. Öğrenme her çocukta aynı anda gerçekleşmez. Çünkü çocuğun gelişim düzeyi, yaşı, genetik yapısı ve sahip olduğu çevresel faktörler farklılaşabilir. Beş parmağın beşi bir olmadığı gibi de öğrencilerin hiçbirisi aynı olmaz. Öğrenme her şeyden önce bireyseldir ve bireysel hızda gerçekleşir. Çocukları önceden en azından iki üç gün öncesinden okul ve okul çevresi gezdirilmeli. Yine aynı şekilde çocukla birlikte beraber hazırlanılmalıdır. Bu süreçte okulda neler yapılır, çocuklara bilgiler verilmelidir. Sağlıklı bir iletişim diliyle çocuğa okul sevdirilmeye çalışılmalıdır. Yine aynı şekilde okul nedir, okulun imkanları nelerdir, okulun sahip olduğu öğretmenler ve idareciler kimlerdir? Ee, kısaca öğrenciye bu konuda e, bilgiler verilmelidir. Yine aynı şekilde çocuğun varsa alışveriş ihtiyaçları, okul ve kırtasiye ihtiyaçları karşılanmalı. Çocuğa okul sevdirilmeye çalışılmalıdır. Çünkü bu süreçte çocuğun korkmaması, endişe duymaması son derece önemlidir diyebiliriz. Tabii bir yaz döneminden geçtik. Dolayısıyla burada e, her şeyden önce uyku düzeninin, yemek yeme içme düzeninin ve çocuğun var olan rutininin bir düzene koyulması gerekir. Çocukla konuşulması gerekir. Okul hakkında, okulun sistemi hakkında bilgiler verilmelidir. Yine okulun imkanları hakkında çocuğa bilgiler verilmelidir. Çocuğun öz bakım becerileri, yemek yeme içme düzeni, kıyafet düzeni belirli bir sisteme oturtulmalıdır ki çocuk okula başladıktan sonra problem yaşamasın. Aynı şekilde şunları da söyleyebiliriz ki okul kültürü ve uyumu nasıldır çocuğa uygun bir dille ve gelişim düzeyine göre anlatılmalıdır. Çünkü çocuk okuldan korkabilir, çocuk okulda zorbalığa uğramış olabilir, sosyal olarak kendini yalnız hissediyor olabilir. Bu konularda uygun bir dille, e, ifade edici bir dille, çocuğa suçlamadan, çocuğa uygun bir dille çocuğa okul ortamı anlatılmalıdır. Yine aynı şekilde kırtasiye ihtiyaçları, yemek yeme ihtiyaçları vesaire çocuğa bir şekilde e, giderilmelidir. E, ve çocuk bir şekilde kendi kendine okulun bir parçasıymış hissiyatına kapılması gerekir. Aile faktörü hızlandırıcı olabilir, aynı zamanda yavaşlatıcı da olabilir. Akademik başarıda ailenin desteği son derece önemlidir. Eğer ki bir çocuğun ilgi ve yeteneği varsa Uygun bir aile ortamıyla desteklenirse çocuk çok daha iyi yerlere gelebilir. Yine çocuğun ilk okulu her zaman aile ortamıdır. Çocuğun ilk öğretmeni de anne ve babasıdır. Bu hiçbir zaman unutulmamalıdır ve çocuk anne babası tarafından her şeyden önce fark edilir. Bir çocuğun vermiş ol, ailede görmüş olduğu eğitim, anne babadan özellikle sıfır altı yaş döneminde görmüş olduğu eğitim, almış olduğu terbiye, almış olduğu adab-ı muaşeret onun ilerleyen dönemlerde akademik başarısını da yine etkileyecektir. Aile eğer ki bir şeyler verirse ve çocuğunu desteklerse, empatik bir dille yaklaşırsa ve çocuğuna saygı gösterirse bu çocuğun gelişimi üzerinde son derece olumlu bir biçimde etki edecektir. Yine ailenin destekleyici faktörü çocuğun ilgi ve yeteneklerinin ortaya çıkmasında önemli bir faktör olarak değerlendirilebilir. Bir probleminizin olduğunu düşünün. Bu problemi tek başınıza çözemezsiniz. Dolayısıyla burada problemlerin çözümünde çocuğun gelişim düzeyinin ileri seviyesi, ileri seviyede yer almasında ve çocuğun problemlerle karşılaştığında bu problemlerin daha asgari düzeyde e, probleme indirgenerek daha hızlı bir biçimde çözülmesinde okul aile birliği, işbirliği son derece önemlidir. Yine öğrenme faktöründe okulun aile ile işbirliği içerisinde olması çocuğun kendini yalnız hissetmemesine ve destekleyici bir ortamda olmasını sağlar. Dolayısıyla burada çocuğun akademik olarak da, sosyal olarak da ve çevresel olarak da desteklenmesi son derece önemli ve ileri düzeyde gelmesinde okul aile işbirliği desteklenmesi son derece önemlidir. Çocuğun gelişim düzeyi ve yaş aralığı dikkate alınmalıdır. Eğer ki çocuk okul öncesinde ise ya da ilkokul döneminde ise sevdiği bir oyuncakla e, çocuğa yaklaşılabilir. Yine oyunlarla okul anlatılabilir. Okul ortamında sosyalleşece, sosyalleşebileceği etkinliklerle okul çocuğa sevdirilebilir. Ve anne babanın eğer varsa korkusu tabii ki çocuğa yansıtılmadan uygun bir dille e, anlatılması önemli. Ve burada e, tabii ki öğretmen faktörü önemli. Öğretmenin sınıf içerisinde ve sınıf dışında yapacağı etkinlikler, çocuğun sosyalleşmesine yönelik teşvik edeceği çalışmalar, yapacağı eğitimler ve seminerler çocuğun okulu sevmesinde etkili olacaktır diye düşünüyorum. E, çocuk iyi tanınmalı. Yani çocuğun e, korkusu nedir, endişesi nedir, hangi alanda neden korku yaşamıştır, bu iyi bilinmeli. Eğer ki tam olarak aile içinde değilse, okulla ilgili bir problemse okulda bu konu öğretmenle konuşulabilir, okul idaresi ya da psikolojik danışmanıyla görüşülüp e, karara bağlanabilir. Ama her şeyden önce çocuk iyi tanınmalı, problem alanı nedir? Ona göre bir çözüm yolu üretilmelidir. Yani çocuk e, sosyal çevresiyle problem yaşamış olabilir, akademik başarısıyla ilgili problem yaşamış olabilir, öğretmenleriyle ilgili problem yaşamış olabilir. Bu konuda aile çocuğa destek olmalı, öğretmenle işbirliği içerisinde çalışmalı ve okul korkusuna dönük olarak özellikle sınıf içerisinde yapılabilecek etkinlikler, okulda yapılabilecek seminerler, E, son derece etkili olur. Eğer ki çözüm olunamıyorsa, yani aile olarak ya da okul olarak profesyonel bir yardım burada çocuk üzerinde etkili olacaktır. Aileler tabii ki burada çocuk okuldan geldiği gibi hadi bana anlat, ne yaptın, ne yaşadın, hemen söyle, üst üste ahiret soruları sorar gibi sorular kesinlikle sormamalıdır, sormaktan da kaçınmalıdır. Her şeyden önce güler bir yüzle hoş geldin oğlum, hoş geldin kızım deyip karşılamalı. Yine yemek yeme ihtiyacı varsa ihtiyaçlarını giderici e, şeyler yapmalı. Yemekten sonra oğlum kızım bugün senin okulun nasıl geçti, neler yaptınız? Böyle merak edici sorular sorarak, çocuğu böyle keşfedici sorular sorarak çocuğu teşvik etmelidir. Yine uygun bir dille, yani ben dili dediğimiz çocuğu suçlamayan, anlayabilecek bir dil kullanılmalı ve gülümseyen bir yüz her zaman önemlidir. Yani şöyle söyleyebiliriz ki her çocuk bir gezegendir ve bu gezegenin keşfedilmesi öncelikle anne babanın görevidir. Anne ve baba bu gezegeni keşfedecek ki çocuk da mutlu bir biçimde okuldan gelsin, mutlu bir biçimde derslerini yapsın, akademik başarısını yükseltsin, yetenekleri doğrultusunda çalışsın. Hedefi olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Dolayısıyla burada her şeyden önce hedef koyulmalı. Yani ben niçin çalışıyorum, amacım nedir? Bu bilinmeli. Ve daha sonra bir plan program doğrultusunda çalışılmalı. Rutin çok çok önemli. Yani sabah dokuzda uyanıyorsan sabah dokuzda uyanmalısın. Akşam dokuzda uyuyorsan yine akşam dokuzda uyumalısın. Yeme içme düzeni, uyku düzeni e, ve alışkanlıkları mutlaka olmalı. Yani belirli bir rutine e, bağlanmalı. Yine aynı şekilde bir psiko, okul psikolojik danışmanından gerekiyorsa yardım alınmalı. Belirli bir hedef, plan ve program doğrultusunda ve disiplini bırakmadan, özellikle disiplini bırakmadan çalışılırsa verimli bir eğitim, öğretim ve akademik dönemi olur diye düşünüyorum.